Ankara İtfaiyesi çalışanı Cebrail Sarsılmaz, 6 Şubat depreminde Kahramanmaraş'taki Müjde Apartmanı'nın enkazından kurtardığı Sinem Kaynak ile dünya evine girdi. Aşık Veysel Nikah Salonu'nda gerçekleştirilen nikah töreninde konuşan Ankara İtfaiye Eri Cebrail Sarsılmaz trajik bir olaydan mutlu bir son çıkmasından dolayı hem kendi hem de eşi adına heyecanlı olduğunu söyledi.
Trajik bir olayda yolları kesişen çiftlerimizin hayatları burada birleşecek. İtfaiyeci gencimizle Maraş'ta 6 Şubat'ta yaşanan büyük depremde depremzede olan kızımızın yolları maalesef orada kesişmişti. Bu vesileyle ülkemizi derinden sarsan 6 Şubat Maraş merkezli depremde hayatını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara da acil şifalar diliyorum. Ama biz itfaiyeciler sahada yaşadığımız tüm trajedileri kalbimize gömerek tekrar çalışmaya devam etmek zorundayız. Bu vesileyle bizleri bir araya getiren siz değerli büyüklerimize ve meslektaşlarımıza ve başta çiftlerimize ömür boyu mutluluklar diliyorum. İyi ki buradasınız. Sağ olun, var olun.
Başkanımız Doktor Sayın Mesut Özarslan Beyefendi'nin bana vermiş olduğu yetkiye istinaden evliliğinizi onaylıyor, sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hastalıkta ve sağlıkta birbirinize destek olun. En önemlisi birbirinize inanın ve güvenin. Yeni kurulan bu yuvayı tebrik ediyor. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Allah mesut etsin. Buyurun.